Güzellik sırlarını merak ediyoruz bu anlamda. Ne kullanıyorsun? Çünkü herkes bana yukarıda şunu soruyor. Şeyma gerçekten o kadar güzel mi? Evet, buradan söylüyorum.
Oh.
Şeyma sosyal medyada nasıl görüyorsak aynı.
Ya.
Yani çok güzelsin. O yüzden ne kullanıyorsun?
Aa, sen çok güzelsin.
Bir öğrenmek istiyoruz bu sırları.
Cildimi sildim, yıkıyorum.
Evet.
Ondan sonra toniğimle sürüyorum. Sonra bazen sadece bırakıyorum öyle.
Hı hı.
Hani sadece o ferah öyle dursun, çok fazla bir şey kullanmak istemiyorum. Onun dışında mesela spora gittim.
Hı hı.
Spordan sonra işte saunaya girdim. Cildimi yine temizledim. Temizledikten sonra mesela C vitamini olan bir tane ürünümüzü kullanıyorum.
Hı hı.
Akşamleyin mesela e, serum olarak bir tane yod serum diye bir serumumuz var. Bu böyle daha fazla içerikleri hani güneş ışığı almadan daha iyi gece olacak mesela, hani için daha iyi diye mesela leke karşıtı olan işte kırışıklıklara karşı o serumu kullanıyorum.
Hı hı.
Normalde ama hani böyle özellikle yaptığın şeyler dersen e, Hindistan cevizi yağı vücuda e, şeye çok iyi. Zaten hani biliyoruzdur. Onun dışında hani böyle özellikle kullandığım böyle fırçalamayı seviyorum.
Aha.
Fırçalamak hani böyle bayağı aslında böyle dış, şeyden dışarı doğru böyle.
Bütün toksinleri atıyor.
Ne yukarı doğru. Evet, o güzel. Onun dışında nemlendirmek en önemlisi. Güneş kremi en önemlisi. Nemlendir.
Güneşleniyor musun?
Ee, yani güneşlenmeye bu sene Bali'de daha fazla başladım. O da çünkü böyle daha em, em, <laughs> çekici gözüküyor diye. <laughs> Hani böyle Brezilya erkek arkadaşım öyle yani bronz olunca böyle daha çekici gibi geldi oldu.
<laughs> Bronz olmak daha çekici diye mi? <laughs>
Ondan sonra böyle kaslar falan daha iyi gözüküyor. Okey dedim yani, tamam o zaman ben böyle hani yatıyorum ama I don't like it. <laughs> Hani çok sevmiyorum. Ben seviyorum da çok fazla değil ama alıştım. Çok güzel. Beach'te böyle ya da havuzda gerçekten ama güneşi al yani. Hani o sür, ondan sonra güneşi al.
Güzel.
Güzel aslında, doğru.
Bol D vitamini.
Bol D vitamini, evet. Onun dışında vitaminlerimi bayağı kullanıyordum.
Hı hı.
Şimdi N M A diye bir vitamin var. Bunu kimse aslında çok bilmez. Ben bunu Kore'den ve e, bunu alman <laughs> lazım.
Hı hı. Bunu hemen yazalım.
Evet, bu paylaşmadığım bir şey sosyal medyada bile.
<laughs>
Bu N M A'nin içindeki işte ingredients içerikleri hmm, yaşlanma karşıtı. Ama gerçekten doğal ürünler.
Aha.
Bunları ben Kore'den sipariş ettirmiştim. Sonra en son iki kere gittiğimde Japonya'dan dolu dolu aldım.
Aha.
Ama mesela bu aylık olarak kullanıyorsun her gün. Ondan sonra böyle birkaç ay kullanmıyorsun. Sonra yine. Bu arada ilginç şeyler var arkadaşlar. Böyle shot ben yapmadım hiç ama böyle değişik hazırlanıyor.
Aha.
Shot falan vuruyorsun burana böyle. Yaşını durduruyorlar.
Bu The Substance gerçek mi acaba, Demi Moore'un filmi?
Gel.
İ- İnanılmaz, gerçekten mi?
Evet. Bence oradan çıkıyor. Yani var. Ve bunu böyle değişik kimyagerler falan buluyorlar. Hani bazen bunlar mesela şey bile değil. Hani e, legal bile değil. Ama mesela ayrı yerlerde yapıp ben kullanmadım.
Wow.
Arkadaşlarımın kullandığını biliyorum ve bana offer ettiklerinden dolayı. Ben korktuğum için kullanmak istemedim. Ama öyle bir şey varmış. Evet. Vitaminler böyle güzel. Hani D vitamini almayı seviyorum, C vitamini seviyorum. Ondan sonra kolajen, bir tane I'm obsessed, bu bir tane kolajenler var.
Hı hı.
üç aydır onu kullanıyorum, markasını vermeyeyim. Onları böyle her gün shot iç, içiyorum. Onlar hani güzel, önemli.
Hı hı.
Ananas e, e, nasıl denir? Ananas vitaminleri var.
Hı hı.
Nasıl da onun acaba e, şeyini fino, bir şey böyle. Ananas içtiğinde e, senin gutuna şeyine iyi geliyor.
Tam anlamadım.
Hem de böyle şişirmemesi için. İnanılmaz.
Hmm.
Aynen.
Ödem atmak için.
Ödem atmak için. Aynen. Ananas.
Tamam.
<laughs> Ananas. Gerçekten onun vitaminleri var, var özel.
Güzel. Peki gerçek yani sanki böyle günde üç kere spor yapıyorsun, iki kere yoga yapıyorsun gibi bunun tam iki kere yoga var.
Evet. İki kere yoga var.
Spor kaç kere?
Şimdi iki kere yoga kesin sabah akşam yapıyor oluyorum. Bazen böyle öğlen arasında bile. Ya yoga zaten hani sadece o hareketleri yapmak değil. Yoga yani meditasyon anında da ya da mesela hani arabadayım. Hani anladın mı? Bacaklarımı ben mesela hani hiplerimi, buralarımı mesela şey açmak istiyorum. Mesela hani öyle durup hani ona bastırıp meditasyon dinleyip hani yoga yapıyor gibiyim aslında. Hani yoganın aslında hani daha farklı bir açıklaması var onun ama hani onlara girmeyeyim.
Hı hı.
Ama e, spor olarak mesela ben hocayla çalışmak da çok keyifli. Grup derslerine girmek de çok keyifli ama tek başıma spor yapmayı hani benim. Çünkü o benim tamamen benim alanım oluyor.
Hı hı.
Ben kendi istediğim müzike girmek istiyorum. Kendim hani e, ne düşünmek istiyorsam ona düşünmek istiyorum. Ve kaç tane hareket yapmak istiyorsam ve nerede nefesimi dinleyerek hani durmak istiyorsam orada.
Hı hı.
Şimdi ne oluyor mesela hani hocanın dediğini yapıyorsun. Tabii ki de hoca, çok iyiler trainerler, evet.
Hı hı.
Hani ben de çok çalıştım trainer şeylerle, hocalarla. Ama e, benim kendi yaptığım daha bana keyif, o benim anım çünkü.
Hı hı.
Hani benim toplantıyı da düşünmediğim, başka bir şey düşünmediğim ya da bazen çok düşündüğüm için sadece koşuyorum mesela.
Hı hı. O zihnini durduruyor.
Sadece hı hı. Çünkü ne oluyor?
Şahane.
Ben kendi nefesime odaklanmak zorunda kaldığım için işte dalağım şişmesin, nefesimi kontrol etmeliyim, işte dik durmalıyım, birazcık öne eğik, ondan sonra işte hani
İyi hatırlattığın için teşekkür ederim.
hani ben de kendim orada.
<laughs>
Hani o olduğu için mesela orada o koşu sporum mesela daha başka bir şeye gidiyor benim için. Mesela ağlayarak koştuğum falan olur benim. Hani ben aşırı tabii üzgünüm mesela nerelere giderim.
Ah.
Sonra spor salonundayım. Ters dönerek koşmayı severim. Çünkü arkaya giderim ters dönerim ki benim zaten yüzümü görmesinler. Ters koşarım ben genelde. <laughs> Evet. Jointler için, buralar için çok iyi e, ters koşmak. Öyle bir şey var evet.
Aa.
Ters koşmak ondan sonra işte yanlamasına squat yaparak koşarım hani hareketler falan. Yani o benim böyle serbest kaldığım, kendi vücudumu dinlediğim çok güzel bir hani an oluyor. Kendimi vücudumu dinlediğim. Yoga gibi, meditasyon gibi.
Güzel.
Evet, güzel.
Çok güzel. Peki Melisa'yla ilişkini merak ediyorum. Melisa ne kadar akıllı konuşuyor. YouTube yayınlarınızı izledim.
Feci bir şey.
İnanılmaz.
Feci bir şey. Melisa'nın şu anda böyle pre-teenage dedikleri böyle hani Blue Chinese bu neyse artık hani öyle bir dönemi var ya. Tam o dönemdeyiz. Hani on, on bir yaşında işte eee, Şöyle bir şey var. Şimdi hani belki de hani o yaştaki çocuklar, arkadaşlarım çocuklarından da aslında gördüğüm kadarıyla söylüyorum. Bir tık daha böyle agresif olabiliyorlar. İşte hani e, ben istediğimi yapacağım ya da evet ben odamda duracağım. İşte ne işte hani böyle ya da aa, sen bilmiyorsun ki ben daha fazla biliyorum. Hani öyle bir dönemi yok Melisa'nın. Ger- gerçi o galiba on beş on altı yaşlarında olacak. Tam bilmiyorum ama şu andaki dönemde şöyle bir şey var Melisa'da.
Hı.
Hani Melisa'yı özel olarak böyle hani farklı kızım diye değil ama dışarıdan bir gözlemleyici de olarak gördüğüm kadarıyla, fark ettiğim kadarıyla kız zaten biliyor neyde olduğunu. Diyor ki anne diyor, İngilizce söylüyor işte ben. Anne diyor yani şu anda bir dönemdeyim diyor, geçecek bu biliyorum diyor. Ben diyor hani eğer böyle makyaj yapmak istiyorsam saçımı şimdi bu geçecek. Belki şimdi böyle en fazla bir sene diyor geçecek diyor. Bırak diyorum bu takıyorum geçici, ben biliyorum gerçekten pretty olduğumu böyle hiçbir şeysiz. Ya da diyor hani ben zaten doğal olduğumu, doğal olacağımı zaten diyor ben böyle fotoğraf çekersem koyarsam iyi olduğumu biliyorum. Şimdi ne gerek, ben bunu böyle yaşamak istiyorum şu anda diyor. Bu kız bana bunu söylüyor ve İngilizce dırrrr diye böyle hani. Ne diyeceksin? Ben böyle böyle gurur duyuyorum seninle anneciğim.
Çok şeker.
I adore you.
Gerçekten çok şeker.
Hayranım sana. Hani inanamaz.
Geçen gün bir şey söyledi ya markalarınla ilgili. Bu böyle olsaydı, bu böyle olsaydı bunu burada kullanırdım falan diye böyle.
Ha.
Hatta olay, e, dedim ki ne kadar akıllı bir şey söylüyor.
Bana akıl veriyor. Böyle bir şey olamaz.
Hani inanılmaz bir şey. Peki şey söylüyor, bu doğru mu?
İnanamam.
Anne yemek yapmayı bilmiyorsun sen. Gerçekten bilmiyor musun?
Yani yemek yapmayı bilmiyorsun değil. Tamam mı? Ben yapabiliyorum. Yani yaparım.
Heh.
Ama öyle bir e, hani zamanım demeyeyim. Hani öyle bir isteğim olursa yaparım ama öyle bir isteğim yok. Hani daha fazla mesela hani yemek yapmak yerine ben kitap okumak istiyorum.
Hı hı. Hı hı.
Hani yemek yapmak yerine ben spora gitmek istiyorum. Yemek yapmak yerine arkadaşımla hani bir şey konuşuyor olmak istiyorum. Kahve içiyor olmak istiyorum. Yani hani bir yemek yapma olayı çok fazla bir şeyim de yok. Belki de üşeniyorum hani ona.
Üşeniyorsun, istesen yaparsın.
Hı.
Hiç dert değil.